Ünye'de Kaledere mahallesinde müstakil evde çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Edinilen bilgiye göre olay bugün saat on üç sularına meydana geldi. Kaledere Mahallesi Ekmekçioğlu sokakta Cemal T'ye ait evde açık unutulan ocak nedeniyle çıkan yangında evde kimsenin olmaması sevindirirken maddi hasar oluştu. Mahalle sakinlerinin durumu bildirmesi üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Sıcak bir gelişmeyle ekranlarınızdayız. Ordu Ünye Ekmekçi Sokak Kaledere Mahallesi'nde bir evde yangın çıktığına dair bize bilgi geldi. Hemen olay yerine geldik ve itfaiye ilk müdahaleyi yapmış. Olayla alakalı tarafımıza verilen bilgi de L P G'den çıktığı söyleniyor ama henüz net bir bilgi yok. Olayla alakalı gelişmeleri ekranlarınıza taşımaya devam edeceğiz. Eve yaklaşmaya çalışıyoruz bilgi almak için. Mahalleliler burada, henüz net bir bilgi yok. Sadece L P G ile dair çıktı söylenmekte. Tabii ki olayla alakalı araştırmalar yapılacaktır. A elli iki T V olarak ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. İtfaiye zaten ilk müdahaleyi yapmış. Can kaybı yok. Hemen olay yerine yaklaşıyoruz.
Bende şey de yok, maske, maske de yok.
İtfaiye müdahaleyi yapmış ama henüz söndürülebilir bir görüntü yok. Görünen dumanlardan da varsayıldığı üzere herhangi bir cana zarar gelmemesi de sevindirici haber olarak bildirelim tarafımıza. Dört günlük bir pandemi kısıtlamalarından çıkıldı. İnsanların evde olması da ekstra bir e, olayın iyi tarafı, çünkü evde de olmayabilirlerdi ve yangın kontrol altına alınamayabilirdi. Evet sayın seyirciler, yine ekranlarınızdayız. Şu an olayın gerçekleştiği evin içerisindeyiz. Henüz dumanlardan arınabilmiş değil. İtfaiye geri kalan işlemleri tamamlayacak. Tekrar belirtiyorum, can kaybı yok. Bu çok sevindirici bir haber. Aileyle alakalı yakınları şu an bu yayını izliyorsa can kaybı yok. Bunun bilgisini verelim. Herkesin sağlığı gayet yerinde. Sadece do- e, yoğun bir şekilde dumana maruz kalma durumu söz konusu. Yangın bu odada çıkmış.
Yarabbim ne oldu? Ne yandı?
Demek bu iş bu, bu iş
Perde nerede mi tutuştu ki teyze?
Bu evde ne yandı?
Evet.
Ben burayı
E,
Bu iş bulaşık makinasına da benziyor ama ne
Allah'a emanet ettim gittim ya.
haberci arkadaşlar aldıysanız tamam çıkın.
diyeyim.
Ben Allah'a emanet
İkamet sahibi
Geçmiş olsun teyze.
ettim de gittim ya. Sağ ol. Ben Allah'a emanet ettim de gittim ya buraya.
Yetkili bulduğumuzda tekrardan tarafınıza bilgi vereceğiz.
Ya bu bulaşık makinesinden de olabilir.
Bizi izlemeye devam edin.
Bundan da olabilir.